Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz iPhone on iki Pro. Müşterimiz ekranını kırmış. Ekran değişim videosunu çekecektik. Fakat içini açtığımızda bir sürü yerinin değişen olduğunu gördük. Müşterimiz cihazını yurt dışından almış. Bakalım içinde ne varmış ne yokmuş, birlikte inceleyelim arkadaşlar. Alt vidalardan sökmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yurt dışından eğer cihaz alacaksanız kapalı kutu olmasına dikkat edin. Açık kutu olarak genellikle veriyorlar millete ve bu şekilde maalesef kazıklıyorlar. Yavaş bir şekilde açalım arkadaşlar. Normal şartlarda bu şekilde hemen açılmıyor bu cihaz. İlk önce ısıtılması lazım. Ama fakat gördüğünüz gibi cihazımız direkt kendini bıraktı. Yavaş bir şekilde açıyoruz arkadaşlar cihazımızı. Bakalım içinde ne varmış arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce ekran değişmiş. Çin malı bir ekran takılmış üzerine. Orijinal ekran değil. Batarya değişimi olmuş. Batarya bantları sökülmüş. Alt tarafına herhangi bir sıvı koruyucu bandı konulmamış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha yakından göstereyim. Kenarlarındaki tozları gördüğünüz arkadaşlar. Sıfır olarak geliyor normal şartlarda ama bakın arkadaşlar, kenarlarında tozlar görünüyor. Kameranın önünde tozlar var arkadaşlar. Siz görmeyebilirsiniz ama biz şu an görebiliyoruz onları. Bu arada dokunmatiğimiz hala çalışıyor. Arkadaşlar arka kapakta değişim var. Hemen şu yukarıda kameraların olduğu bölümde arka kapağın değiştiğini anlayabiliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde incelediğinizde. Yurt dışından gelen cihazların akıbeti bu şekilde arkadaşlar. Hepsi bu şekilde değil. Dediğim gibi kutuyu siz açın. Buna özen gösterin arkadaşlar. İşte e, biz tırla getiriyoruz. E, çıkartmak birazcık zor oluyor falan filan diye genellikle e, sizi yönlendirebilirler. Bu şekilde aklınızı çelebilirler ama maalesef böyle bir şekilde kanmayın. Yani yurt dışından gelen cihazlar kapalı kutu da gelebilir. Kapalı kutu olarak aldığınızda içiniz rahat olabilir. Ama diğer türlü değişim cihazları genellikle kullanılmış cihazlar oluyor. Sadece eğer ekranında sıkıntı varsa ekran değişimi, bataryasının pil yüzdesi düşükse batarya değişimi olarak genellikle veriliyor. Cihazların akıbeti bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde almanızı tavsiye etmiyorum. Kapalı kutu almanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.